Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum Mutfak'ta hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün menümüzde çok enteresan bir şey var. Nedir Fırat?
Bugün menümüzde muhallebi var. Sakızlı muhallebi. Ama oha diyorum mutfakta usulü bir sakızlı muhallebimiz var.
Evet.
Normal muhallebimiz zaten var arkadaşlar. Biz bir de şu şekilde farklı böyle tatlı sakızlar, ondan sonra nanelisi, her bir şey, her bir şey içinde var.
Naneli sakız, damla sakızı, şeftali sakız, sakız da sakız var içinde.
Koku güzel.
Ya buranın kokusu güzel, buranın kokusu da güzel. Bakalım sakızlı muhallebiyi biz yapınca ne oluyor? Bu arada sakızlı muhallebi değil, bu normal düz muhallebi.
Muhallebi. Evet.
Sakızlı olacak birazdan.
O zaman biz kesmeye başlayalım Melih ya.
Evet, sakızları bir keselim önce. İnce ince dilimleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sakızlarımız hazır.
Allah Allah. Şölen.
Yine koku zaten değişmedi tabii ki. <laughs> Yani kokuda değişen bir şey olmadı, evet.
Koku. <laughs> Melih'ten mükemmel bir tespito. Tespito sakızzo italiano muhallebillo.
O zaman atalım mı?
Hadi.
Mamma mia.
Mia.
Dur iyice bir karıştıralım bunu şöyle.
Monsieur Lolo.
Oğlum yapışıyor. Normal herhalde yapışması.
Yok canım. <laughs>
<laughs>
Abi. Görsellik de okey.
Ya güzel gözüküyor. Güzel gözüküyor da bakalım naneli tadı nasıl olacak? Şeftali nasıl olacak? Duruyor. Bakalım beğeneceğiz mi? Ama bak şu sese bak.
İyi günler.
Nane.
Yutma diyorsun da otomatikman çiğneniyor bu. Daha önce hiç muhallebi çiğnememiştim. Sen çiğnedin mi muhallebi?
Nane de çok kötü oldu be. Nane, şeftali, muhallebi bence. Beğendin mi sen bunu? Adam hala yiyor ya. Beğendin mi? Adam beğendi ya. Vallahi beğendi. Oğlum beğendin mi? Bir şey söyle.
Ay nane şimdi geldi.
Nane arkadaşlar kötü oluyor. Ben nane şekeri,
Nane gelmemişti diğerine.
nane, şeftali, muhallebili gitmedi. Vallahi ben beğenmedim. Ne diyorsun sen Fırat? Yer misin bunu hayatta?
Yani ayrıca yapıp yemem de zorda kalsam belki yani.
Ya çok zorda kalsan yenmeyecek bir şey değil ama ya güzel bir tarif olmadı yani.
Yani bence de bu nane falan normal sakızlı muhallebi okey de bu volelele.
Yani sakızlı muhallebi bu şekilde olmadı en azından. Tabii.
Voleleli.
Muhallebi. Muhallebi yiyoruz.
Yani stüdyoya ilk girdiğimde eyvah yine ne yaptınız dedim bu görüntüden dolayı.
Şirin duruyor. Pembeler, maviler, tatlı tatlı şeyler.
Yani ne bu abi?
İçindekiler
Ya acı macıdır ha bu. Muhallebi ya.
aldığım duyumlara göre böyle sakızmış içindekiler.
Sakız.
Ama farklı işte çeşit. Karpuz, nane artık neyse.
Patlayan sakızdır şimdi bu. Bir şeydir. Dur bakayım.
Naneli sakız geldi bana.
<laughs> Güzel ya, böyle bir değişik.
Naneli sakızla pek olmadı.
Böyle bir aptal mutluluk ifadesi geldi bana. Hayır, neden biliyor musunuz? Muhallebi yiyorum.
Neden? <laughs> Neden?
Muhallebi gidiyor, akıyor.
Sakız kalıyor.
Aynen, sakızla devam edebiliyorum. Sakız da güzel ha.
Ya sakız güzel de naneli sakız geldi mi ağzına?
Naneli olmamış.
Pişirirken bir iki sakız atın bence, hiç gerek girmeyin böyle şeylere.
Ama şu pembeler güzel.
Ha, pembeler güzelmiş, evet tamam <laughs> anladım.
<laughs> Çok sevindim. Çok hoşuma gitti.
Ne diyorsun Fırat?
Abi yani bizimkiler de böyle bir beğendi gibi arada kaldılar yani.
Arada kaldılar ya. Ya benden daha çok beğendiler gerçi ama yani
Evet. Naneli bozdu abi. Naneli bence aynen öyle.
o son naneyi atmayacaktık muhallebiye. Arkadaşlar siz olun. Tuğçe'nin dediği gibi sakızlı muhallebi yiyecekseniz normal sakızlı muhallebi yiyin. Bizim gibi böyle maceralara girmeyin.
Aynen öyle.
Hemen o zaman bu lezzet keşfimize o Ahmet'ten ne verelim?
Orta oha.
Orta oha. Çok seni etkilemedi yani.
Aynen. Aynen. Aynen.
Orta oha verelim o zaman. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak görgü kuralları yarışması yaptık Fırat ve Sıra'yla birlikte. Bakalım kim kazanmış, buradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.